Merhaba minik dostum. Hadi bakalım bu buz gibi yerde duyduğumuz ses kimden geliyor olabilir? Karda minik ayak izleri var ama bu dostumuzun kanatları olmasına rağmen uçamıyor. Çünkü kanatları aslında yüzmek için güçlü yüzgeçler gibi çalışıyor. Bir anda arkadaşlarıyla denize doğru kayarak gidiyor. Suya atlıyor ama hiç üşümüyor. Çünkü tüylerinin altında onu sıcacık tutan özel bir yağ tabakası var. Tahmin ettin mi minik dostum? Evet, bu sevimli dostumuz bir penguen. Penguenler günlerinin çoğunu denizde geçirir. Yiyeceklerini oradan toplarlar ve buzun üstüne sadece dinlenmek için çıkarlar. Bazı penguenler buz gibi yerlerde yaşar ama hepsi kutuplarda değildir. Mesela imparator penguenleri Antarktika'da yaşar ama Galapagos penguenleri sıcak adalarda yaşar. Yani penguenler hem soğuğu hem sıcağı seven ilginç canlılardır. Kocaman kalabalık gruplar halinde birbirlerine sokularak ısınırlar. Doğada birlik olmanın ne kadar güçlü bir şey olduğunu bize hatırlatırlar. Değil mi minik dostum?